Herkese merhaba arkadaşlar. Hobi Yuvam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün artık tesettür bebek videosunun son aşamasına geldik. Artık birçok ören arkadaşla birlikte oyuncaklarımız yerlerini alacak. Yani ben bu kadar çok talep göreceğini düşünmüyordum açıkçası arkadaşlar. Yorumlarda benimle birlikte örenleri görebiliyorum. Onları da beklettiğim için lütfen kusura bakmasınlar. Elimden geldikçe hızlı bir şekilde ve bir günde birçok video çekerek aslında sizlere yetiştirmeye çalışıyorum oyuncağı. Ama artık son aşamaya geldiğimize göre güzel oyuncaklarımızı artık ördüğünüz çocuklar oynayabilir veya koleksiyonunuzu ekleyebilirsiniz. Şimdi elbisemizin, yani oyuncağımızın etek kısmını aslında bütünüyle birlikte elbisesini örmüş olacağız bu videoda. Ben bir önceki oyuncağımı tekrardan sizlere şöyle göstereyim. Şöyle pileli bir elbise olacak. Şöyle yan yana koyayım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar elbiseye başlamadan evvel kullanacağımız ip zaten gövdenin rengindeki ip olacak. Siz değişik renk örmek istiyorsanız tabii ki de yapabilirsiniz. Hani üstü farklı, altı farklı. Tamamen tercih meselesi. Örmeye geçmeden evvel arkadaşlar oyuncağımızı böyle değil de böyle tutacağız. Yani böyle örmeye başlayacağız ve ön tarafından değil arka tarafından öreceğiz. Şuradaki ilmekleri görüyorsunuzdur. Şöyle yakından göstereyim. Evet, çok güzel de görünüyor. Şuradaki ilmekleri görüyorsunuz. Burası blo yaptığımız yer arkadaşlar. Şöyle tam ortasından bir yerden şöyle bir tanesine tığımı geçirdim. Bu şekilde. Öreceğim ipi parmağımıza doluyoruz. Güzelce buradan şöyle yapayım. Buradan şöyle tığıma ipi aldım. Bu şekilde. Şöyle görünüyor mu bakalım. Evet. Bu şekilde aldım. Bir tane zincir çekiyorum ipi oraya sabitleyebilmek için. Bu ipi ama hemen kaybetmeyelim. Birkaç şey yürütebiliyorsak, yani gizli yürütebiliyorsak yürütürüz. Yoksa şöyle kenarda da durabilir. Hiç fark etmez. Sonradan gizleriz onu. Şimdi arkadaşlar burada şu blo yaptığımız yerde 36 tane ilmek vardı. Şimdi biz şu an her ilmeğe çift batacağız. Bildiğin normal artırma yapıyoruz yani. Her ilmeğe iki kere batacağız. Şu an bir tane oldu. Bu da ikinci. Normal her ilmeğe çift batıyoruz. Yapmamız gereken tek şey bu.
Şöyle daha yakından gösterebileyim diye. Şöyle yaklaştırıyorum. Şu an burada arkadaşlar birinci ilmeğime çift battım ben. Şimdi hemen yan taraftaki ilmeğe geçiyorum. Buradakine de şöyle bu bir, yine aynı yere bir tane daha batırıyorum. 2. Yani her ilmeğe çift batacağız. Buradaki 36 tane ilmeğimiz toplam 72 olacak arkadaşlar. Şu an bir sonraki ilmeğe şu şekilde geçiyorum. 1, şöyle ikinci ilmeğimi de yaptım. Böyle belki bebeği tutarak örmek zor geliyor olabilir ama güzel sonuçlar için buna katlanmak zorundayız. Bu şekilde görünüyor zaten yeterince detaylı. Her ilmeğe çift batıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız tek işlem bu. Her ilmek, şuradaki çıkıntı olan ilmeğe şöyle alıyoruz. Bu birinciydi. Bu da ikinci. Bu şekilde. Bunun etrafını çift ilmek yapa yapa, yani her ilmeğe çift bata bata döneceğiz. Çok güzel bir elbise olacağına inanıyorum bu renkle örüyorsanız eğer. Tabii ki hangi rengi tercih ederseniz edin, bir bütünlük olduğu için güzel bir sonuç ortaya çıkacaktır. Ben mor ve tonlarını çok sevdiğim için, diğer bebeğimle de uyumlu olacağını düşündüğüm için tesadüf eseri gördüm bu ipi. Hemen aldım. Ve bu bebeği düşünerek aldım gerçekten de. Çok hoş duracağını düşündüğüm için. Bu şekilde arkadaşlar ben bunun etrafını hep tamamen döneceğim. Buraya gelince tekrardan ne yapmamız gerektiğini konuşalım. Bu şekilde her ilmeğe çift batarak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, az evvel ben yanlış bir sayı söylemişim. Onu düzeltmek istiyorum öncelikle unutmadan. Blo yaptığımız yerde bizim toplam 30 tane ilmeğimiz vardı. Şimdi her ilmeğe çift battığımız için buradaki sayımız toplam 60 tane olması gerekiyor. Ben 72 demişim, yanlış hatırladığım için öyle söyledim. Şuradaki toplam sayı 60 olacak. Ben tekrardan ilk başlangıç noktama geldim. Şu şekilde yakından göstereyim. Evet. Normal arkadaşlar sıra başındaki ilmeğe, yani ilk ilmeğin içerisine şöyle batıp ilmek kaydırma yapacağım. Bu şekilde.
İlmeği içerisinden çıkardım. Evet, burayı böyle geçiş, yani bağlamış gibi olduk. Şimdi yapmamız gereken burada toplam bebeğin belinin etrafında toplam 60 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi yapmamız gereken 2 tane zincir çekiyoruz. 1, 2. Şimdi arkadaşlar 2 tane zincir çektik. 2 tane zincirden sonra trabzan yapmaya başlayacağız. Trabzanda her ilmeğe 2 tane olacak arkadaşlar. Şu ördüğümü, yani 2 tane zincir çektiğimiz yerin dibine batacağız. Böylelikle burası bir trabzan olmuş oluyor. Yani bir arttırılmış trabzan oluyor. İp alıyoruz. Normal her ilmeğe çift trabzan yapacağız sıra sonuna kadar. Her ilmeğe çift trabzan yapacağız. Bu belin etrafını bu şekilde devam edeceğiz. Aslında arttırma yapmış oluyoruz ama trabzanlı şekilde arttırma yapmış oluyoruz. Normal bir şekilde şöyle sıradaki ilmek neresiyse oraya 2 tane trabzan yapıyoruz. 2 trabzan yapınca burası da arttırılmış oluyor. Yani eteğimizin pile kısmının verilmesi burada. O yüzden önemli olan yer burası. Böyle her ilmeğe çift batarak, yani çift trabzan yaparak bu sırayı böyle devam ettireceğiz. İsterseniz başlayın. Yani her ilmeğe çift trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edin. Sıra sonunda bu ilk başladığımız yere CC yapacağız. Yani ilmek kaydırma yapacağız. Burayı bu şekilde her ilmeğe çift batarak, çift trabzan yaparak böyle devam edelim. Buraya geldiğimizde ilk ilmeğin başına ilmek kaydırma yapacağız. Yani CC yapacağız. Daha sonra ne yapmamız gerektiğini ben size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna geldim. Sıra sonu bahsetmiş olduğum gibi ilk başladığımız yere CC yaptım. İlmek kaydırma yaptım. Şimdi arkadaşlar diğer aşamaya geçelim. Diğer aşamada yine tekrardan iki tane şöyle gösterelim. Yine iki tane zincir çekiyorum. Pardon, iki tane zincir çekiyorum. Zinciri çektikten sonra arkadaşlar 5 tane trabzan yapacağız arkadaşlar. 5 trabzandan sonra bir tane arttırılmış trabzan yapacağız yani. Mesela şu an 2 tane trabzanım oldu. 3 tane yapmış oldum. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. 5 tane trabzan yaptıktan sonra ilmeğin içerisine sonraki öyle 5 tane trabzan yaptım. Hemen sıradaki ilmeğin içerisine 2 tane trabzan yapıyorum. Yani aslında arttırmış oluyorum. 5 tane trabzanı normal örüyorum. Daha sonra bir tane arttırıyorum. Şu an 5 tane trabzana geçmiş oldum. Arttırma yaptıktan sonra üçüncüyü yapıyorum.
Şöyle göstereyim. Dördüncü de sıra. Normal bir şekilde 5 tane trabzan ördüm. Gördüğünüz gibi 5 tane trabzanı ördüm. İp alıyorum. Sıradaki ilmeğim hangisi ise onun içerisine 2 tane trabzan yapıyorum. Yani normalde 5 trabzan, bir arttırılmış trabzan yapıyoruz. Şöyle bakın, pilelerimiz daha detaylı genişlemiş oluyor. 5 tane normal trabzan, daha sonra bir tane artırılmış trabzan yapıyoruz. 5 trabzan, bir tane artırılmış trabzan. Yani bir deliğe 2 tane trabzan yapmış oluyoruz. Şu an 4 tane yaptım. Şu artırılmış olan yer 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Şimdi 5.'yi yapıyorum. Sonra arkadaşlar yine dediğim gibi sıradaki ilmek hangisi ise onun içerisine şöyle görün diye iki tane trabzan yapacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna geldiğimizde her zaman yaptığımız gibi şu sıra başına, nerede sıra başı? Sıra başına 2 tane zincir çekip başladık ama şurada evet. Sıra başına arkadaşlar CC yapacağız. İlmek kaydırmayla buraya bağlayacağız yani. Bu şekilde arkadaşlar devam edelim sıra sonuna kadar. Sıra sonunda tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim ben. Gördüğünüz gibi pilelerimiz sıklaşmaya başladı. Bu şekilde. Şimdi yapmamız gereken işlem arkadaşlar, 3. sıradan 11. sıraya kadar. 10. sırada olabilir, hiç fark etmez. Normalde tarifte böyle, yani 3. sıradan 11. sıraya kadar düz bir şekilde, yani artık normal trabzan yapacağız. Yani her ilmeğe bir tane gelecek şekilde trabzan yapacağız. Artık artırma yapmayacağız yani. Buradan itibaren 11. sıraya kadar gelene kadar, 11. sıraya gelene kadar düz bir şekilde trabzan yaparak sıraları ilerleyeceğiz. Ama ben buradaki oyuncağımda Gazzal kullanmıştım. Gazzal X Large'ın ipini kullanmıştım. İpim bitene kadar devam etmek istedim. Hem şuradaki bacak görüntüsü görünmesin diye. Şöyle olacak şekilde ben ipimi kullanmıştım. Siz eteğin boyunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. İster buraya kadar uzatabilirsiniz, ister buraya kadar uzatabilirsiniz ya da şuraya kadar, fark etmez yani. Buradan sonra artık yapmanız gereken tek şey eteğin boyunun istediğiniz ölçüye gelene kadar devam etmek. Yapacağınız işlemi de söyledim zaten. Sadece trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Artık artırma yapmayacağız. Bir ilmeğe iki tane trabzan yapmayacağız. Artık normal bir şekilde şöyle göstereyim. 2 tane zincir çekiyoruz.
İp alıp trabzan yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Her ilmeğe bir tane trabzan gelecek şekilde. Her ilmeğe bir tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde her ilmeğe bir tane trabzan. Böyle böyle devam edeceğiz. Elbisenin pilelerinin olduğu yerler, şuraları görüyorsunuz. Pilelerin kabarık olduğu yerler. Bu oyuncakta da olduğu gibi bu kısımlar böyle kabarık olacak. Yani şuraya kadar gelene kadar en azından belki de eteğinizin görüntüsü tam oluşmayabilir. Ama ne kadar uzatırsanız gördüğünüz gibi bu şekilde pilelerden elinizle böyle sıkıştırarak, şöyle sıkıştırarak pilelere görünümü verebilirsiniz. Yani böyle etek, elbise, pile görüntüsünü verebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar öreceğiz. Ördükten sonra eteğimizin boyu nereye kadar gelmesini istiyorsak oraya kadar devam edeceğiz. Daha sonra arkadaşlar isterseniz benim yaptığım gibi böyle düz bir şekilde, hani hiçbir abartı katmadan düz bir şekilde de bitirebilirsiniz. Normal ördükten sonra şurada CC yaparsınız. Daha sonra bitirirsiniz, bağlarsınız ve bitirirsiniz. İpi böyle gezdirip saklarsınız. İsterseniz ucuna kendiniz hani fırfır da yapabilirsiniz. İsterseniz ters sık iğne de yapabilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış bir şey. Ben böyle sade bırakmayı daha uygun gördüm. Çünkü şuradaki kollardaki fırfır hareketlilik kazandırdı. Buradaki pileler de aynı şekilde elbiseye hareketlilik kazandırdı. Yani buradan sonrası artık sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Böyleydi arkadaşlar video. Buraya kadar hani boş video olacaktı. Yapım aşamasını herkes biliyordur, trabzan yapımını zaten. Her ilmeğe bir tane trabzan gelecek şekilde öreceğiz. Daha sonra ben oyuncağımın bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Hatta şöyle yapalım. Burada eşarbını bağlamasını da göstereyim. Eşarbı bağlarken arkadaşlar şu ördüğümüz kısmı ütülemiştik. Bu ipli kısım alta kalacak. Şöyle yapalım. Beyaz olduğu için biraz görünmeyebilir. Bunu böyle koyunca arkadaşlar şöyle gösterelim. Böyle koyduğumuzda kafamızı gördüğünüz gibi şu kısım üçgen kısım olacak. Şöyle kirpiklerin bitiminden itibaren isterseniz şurayı Böyle elinizle iyice sivrileştirebilirsiniz. Buradan bunu dikebilirsiniz de, kafanın şu yanak kısmına dikebilirsiniz de. Ama ben dikmedim arkadaşlar. Çünkü sarınca bunu bir daha açmayacağız. Şurayı böyle üçgenleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle tuttuktan sonra üçgenleştiriyorum. Bakın eşitlendi burası bu şekilde. Aynısını burada da böyle devam ettireceğim. Olmuyorsa da çok şey yapmanıza gerek yok. Çünkü şurasının böyle yapışık olması bize yeterli. Böyle dibe getirdim. Daha sonra burayı da böyle kapattım. İpleri şu önden doluyorum. Boynun arkasından getirerek şöyle biraz çekeyim aşağıya doğru. Şöyle öne doğru çekebiliriz. Elimizle istediğimiz oynamayı yapabiliriz. Biraz daha öne alabiliriz. Bu tamamen hani sizin elinizin ayarıyla alakalı olan bir şey. Böyle tatlı bir bebeğimiz oldu. Burada arkadaşlar yapmamız gereken tek şey şöyle normal şal bağlarken de yaptığımız gibi arkadan bir tane düğüm attık. Şöyle oynamalar yapabilirsiniz. Burayı birazcık daha sıkıştırabilirsiniz. Hiç fark etmez. Böyle güzel tatlı bir bebeğimiz oldu. Hatta şöyle daha böyle daha iyi sanki görmeniz. Evet. Bu şekilde bağladık. Eşarbı bağlamayı da göstermiş oldum. Böyle kirpiklerin dibinden yaptım ben. Böyle. Burayı birazcık öne de çekebilirsiniz. Şu görüntüyü sevmiyorsanız burayı böyle yassı bir şekilde de yapıp daha sıkı da bağlayabilirsiniz. Ama bence bu görüntü daha hoş oluyor gibi. Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Oyuncağın etek kısmı uzun süreceği için hani bu aşamayı size göstermek istemedim. Gereksiz bir uzunluk olacak videonun. Uzunluğu sizi çok hani gözünüzü yorabilir. Büyüklüğü, videonun uzunluğu. Oyuncağımız bu şekildeydi arkadaşlar. Tatlı bir kızımız oldu. Ben bunun son bitmiş halini Instagram adresimden paylaşacağım. İsteyen arkadaşlarım oradan beni takip edebilirler. Açıklama kısmına Instagram adresimi bırakıyorum. Oyuncağımın bu rengiyle örülmüş fotoğrafını orada paylaşacağım. Son bitmiş halini oradan görebilirsiniz. Bu şekilde. Eğer oyuncağımı beğendiyseniz, videolarımı da beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma halen daha abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki öreceğim oyuncaklarda istediğiniz bir model varsa, istediğiniz oyuncak varsa bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Yoksa ben diğer türlü hani belirtmezseniz eğer kendim örmek istediğim oyuncağı seçip öyle örmeye başlayacağım. Bu şekilde videom arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki oyuncakta tekrar bir araya gelmek ümidiyle. Hoşça kalın.